Gir gir. O niyeyse. Rosa gel buraya Rosa. Hadi gel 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 gel. Hadi bakalım. Maçlar El Primo ile oynayacaksın ha. Ay gerizek diyecektim ama demedim. O beni alır, o beni alır, canım yok.
Aa.
Ben bir canım fulleyim de geliyorum. Hadi gel, hadi gel. Kim yenecek gel. Gel, hadi gel, gel, gel. Hadi lan çok az kaldı lan. Oh, ölsene. Lan gel. Son an. Tabii ortaya gelin lan. Gel lan yeter. Aha benim alacağım. 9000 kupayı kaç teksin. Kim oğlum hayırdır lan sizi. Bu köpek. Vur iki. Gerçekten yapmam. 500 kupam falan var.
El Primo.
1500 kupa yani. O kadar fazla değildi kupa sayısı ama bunu da 3000 4000 kupa yaparız biz zaten.
Şimdi
Nereye gideyim lan? Kimmiş lan ya? Alır ya.
Part 2 hemen bundan sonraki gün veya birkaç saat sonra gelecek arkadaşlar ama kanalıma
Beğenmeyi unutmayın arkadaşlar lütfen. Acilen beğeni ve abone istiyorum.